Selam, bugün sizlerle LGS 2027 öğrencisi olarak ders vlogumu çekeceğim. Ben normalde çok fazla ders çalışmayı sevmeyen bir insanım. Ama planlı programlı yapınca gayet de güzel ders çalışabiliyormuş arkadaşlar, onu diyeyim ben size. Biliyorum hepimize ders çalışmak deyince böyle çok büyük bir dağ, aşılması gereken bir dağ olarak geliyor ama arkadaşlar hiç de böyle değilmiş gerçekten. Denendi, onaylandı, söylüyorum yani. Tabii ki ben 6. sınıfta da ders çalışıyordum ama böyle sınavların son haftası falan çalışıyordum. Çünkü düzenli ders çalışmayı o zamanlar oturtturamamıştım. Ama sağ olsun canım ablam, buradan ona çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir plan, program yaparak benim ders çalışmamı sağladı. Bu benim ilk haftam. Ben yeni ders çalışmaya başladım. Ama böyle giderse gerçekten başarılı olacağıma inanıyorum. Ve böyle devam edersem bir yerlere gelebileceğime inanıyorum. Bu demek değil ki ders çalışırken sadece ders çalışacaksın, başka aktiviteler yapmayacaksın demek değil arkadaşlar. Ben bu videoyu çekmeden önce yüzme ve gitar kursundan geliyordum. Önce gitara sonra yüzmeye gitmiştim. Yani her şeye zamanında vakit ayırmamız gerekiyor. Tabii ki de kurslardan geri gelmez yoruluyoruz arkadaşlar. Biz insanız yani, biz de yoruluruz. O yüzden kendinizi kurslardan geri gelmez bir saat arayla bırakabilirsiniz. Ve ders çalışmayı da özellikle ben yani 2027 LGS öğrencisi olarak böyle çok az ders çalışıyorum. Ve evet, şarkıları çok seviyorum. Yani bu demek oluyor ki bir gün konu tekrar yapıyorsam diğer gün test çözüyorum o konuyla ilgili. Haftada 2 kere konu tekrar yapıyorum. Türkçe ve matematik olmak için de. Yani Türkçeden 2 video, matematikten 2 video izliyorum. Şu anlık böyle gidiyor. Fen ve sosyal diğer derslerim diğer hafta eklenecek. Böyle böyle kendinizi sıkmayarak çok güzel bir şekilde ders çalışabileceğinizi umuyorum. Mesela bu konuda salı günü yaptığımda, ilk testimi çözdüğümde bayağı bir yanlışım çıkmıştı. Ama bu videoda bakarsanız çok fazla yanlışım çıkmıyor. Hatta heyecandan yani video çekeceğim diye bazı soruları boş bırakmışım. Sonra onları döndüm ve bir yanlışım çıktı bu konuda. O kadar güzel bir şeydi ki yani sonuçta çalışıp çabaladınız ve bunun emeğini kazandınız. Ve bu gerçekten çok güzel bir duygu. Sizin de bunu tatmanızı isterim. Mesela burada konuyu falan anlatmaya çalışıyorum. Bence çok komik bir hareket ama nedense böyle o konuyu bildiğimi falan orada göstermek istedim. Çünkü daha 7. sınıf başlamadı ve ben bu konuyu biliyorum. Çok havalı bir şey bence. Yani.
Lütfen benim Sezen Aksu sevdamı sorgulamayın. Evlere bak Allah'ım.
I try to numb away the pain. I hope someone is watching me, watching me, watching me.
Ve asıl gurur geliyor arkadaşlar. Testi neredeyse fullemem şoku. Bu arada yapamadığım soruları gerçekten heyecandan geçmişim ben orayı. Yani görmedim yani gerçekten. Sonrasında gittim baktım, merak etmeyin. Sonra onları da bu arada doğru yapmışım. Bir yanlışım çıkmıştı testten. Çok mutlu olmuştum şahsen yani. Gurur. Gurur gerçekten. Ve yine Sezen Aksu. <laughs> Ablacığım lütfen bana kızma. Laptopunu kullandım. Ve gelelim en önemli şeye. Arkadaşlar, paragraf kitabı. Gerçekten çok önemli. Yani ben şu yaşıma kadar, yani 12 yaşıma kadar bütün hocalarımdan, bütün tanıdıklarımdan paragraf kitabının faydalarını duydum. Ve bu yazda bir paragraf kitabını bitirdim. Bana bir alkış lütfen. Alkışa da efekt yok. Neyse, bir şey olmaz. Bu arada metinler oku oku bitmiyor. Biz YKS öğrencisi miyiz anlamadım ama yani birazdan bir metin gelecek. Yani maşallah. Neyse. Bu da o da yani çok uzun değildi. Artık yapacak bir şey yok. Çözeceğiz. Yani çünkü bütün yani LGS'de falan herhalde 10 sorusu paragraf diye biliyorum, 15 sorusu. O yüzden 15'e abartmıyorum da 10 sorusu falan paragraftır diye düşünüyorum. Öyle.
Bir de benim buradaki asıl amacım bursluluk, biliyorsunuz ki MEB'de yayınlanan, yani MEB'in verdiği bir bursluluk parası. Ben bunu tam olarak 5. sınıftan beri giriyorum ama kazanamadım. 5. sınıfta kalbim sıkışmıştı, çıkmıştım heyecandan.
Ben bir şeyi çok yaşadım ben. Bu 6. sınıf paragrafı.
6. sınıfta da kazanamadım.
6. sınıf paragrafı Türkçe.
Darısı bu sene inşallah.
Problemi. Bu soru ne? Abi bu soru ne? Biz daha ben 7'ye geçtim bu 6. sınıf paragrafı yazın çözdüm. Bu ne? Bu ne abi? Şu soru da var. Tam bu soru o kadar uzun değil. Tam bu soru zorlamış. Çok zor ama yaptım. Bu ne ya? 6. sınıfız. Kendinize gelir misiniz?
Burada bayağı bir soruya sövmüşüm.
Lütfen yani. Ben 7'ye geçtim.
O yüzden kısa keseceğim şimdi.
7. sınıf yani 7. sınıfta lisede soru bunu ya. Bu niye bu kadar büyük? Tamam belki konusu kolay olabilir ama neden bu kadar büyük yazıyor yani?
Bu video birazcık uzun oldu.
Bir yazarı küçük anladın mı?
Motivasyon içeriyor ama diğer videolarda bu kadar çok konuşmayacağım ve bu kadar çok motivasyon veya bu kadar çok detaylı test çözmeyeceğim.
Normal yani. Çok küçük de değil. Çok büyük de değil. Belki de vardır. Ama çok yani. Yarım saat. Ben şu soruyu yarım saat okudum. Arkada bir tane soru vardı. Aha bu.
Merak etmeyin.
Mesela ha şu.
Bu videoda birazcık size destek olmak amaçlı yapmıştım.
Yarım saat okudum. Benim de okumam var. Çözmeye çalışıyorum şu anda. Yarım saat okuyorum abi ya. Neyse.
Ve sizi benimle baş başa bırakabiliyorsunuz.
Şöyle bir şey koyayım. Paragrafın son bir sayfa kaldı. Son bir sayfa. Ha, şu bitecek yani. Şunu da şuraya koyayım. Allah Allah. Tamam zaten de. Şunun gururunu yaşıyorum ya. Bu yazda bir paragraf bitirmedim devam. Çünkü bu sıfır yani. Bu çözülmemişti.
Şimdi gelin sizinle. Allah'ım inşallah iki bir şey video 2x'miş. Ben yarım saat bir şeyler anlattım ama inşallah duymuşsunuzdur inşallah. Şimdi gelin sizinle paragrafın son sorusunu çözelim. Bu çok gurur verici bir şey. Daha yaz tatili bitmeden paragraf kitabını bitirmedim de demem. Bugün aslında daha fazla çözdüm. Bugün kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 galiba. 5 veya 6 tane test çözdüm. Sırf bu kitabı bitirmek için feleğim kaydı zaten. Neyse hadi gelin beraber çözelim. Oha 10 dakika olmuş neyse. Bitti. Bitti. Şöyle çekeyim. Sonunda Allah'ım. Çok şükür. Burada ışıklar ne kadar güzel duruyorum ya. Şu saçıma bak. Yani yarım saatten beri kaç saattir ders çalışıyorum ben ya. Gerçekten maşallah hiç benden beklenmeyecek performans. Bu arada buradan yaşıtlarıma veya benden büyük ablalara, abilere bir şeyler demek istiyorum. Valla şahsen ben de ders çalışmıyordum ama plan yaptım. Bakın planım programım burada. Ama o kadar güzel çalışıyor ki size de tavsiye ederim. <laughs> Yani öyle. Bir de beni takip eder misiniz? Eğer burada takipçim çok olursa YouTube'da da video çekeceğim de. Görüşürüz. Bay bay.